Kalp damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Onur Selçuk Göksel, varisin toplar damarların genişleyip kıvrımlı hale gelmesiyle oluşan ciddi bir damar hastalığı olduğunu söyledi. Profesör Doktor Göksel, zamanla damar duvarlarının esnekliğini yitirmesi hastalığın ilerlemesini hızlandırır dedi. Uzmanlara göre varis oluşumunda genetik faktörler büyük rol oynuyor. Ailede varis öyküsü bulunan kişiler risk grubunda. İleri yaş, uzun süre ayakta kalmak, hareketsizlik, gebelik, sigara kullanımı ve obezite de hastalığı tetikleyen etkenler arasında. Varis bacaklarda ağrı, yanma, ağırlık hissi, şişlik, yorgunluk ve geceleri yaşanan kramplarla kendini gösteriyor. Ciltte morarma, kaşıntı, renk değişimi ve incelme de görülebiliyor. Profesör Doktor Göksel, bu belirtiler dikkate alınmazsa ilerleyen dönemlerde yaralar, enfeksiyon ve damar içi pıhtı gelişebilir uyarısında bulundu.